Artık yalan söylemek istemiyorum. Bunu Aryan'a açıkça anlatmam gerek. Herkese bu yaşananların bir yalan olduğunu söyleyeceğim.
Her şey yanlış gidiyor. Böyle yaşamaya devam edemem artık. Mahua'ya gerçeği söylemeliyim. Ona anneme bu bebek sayesinde kavuşacağımı anlatmalıyım. Eğer ona bu gerçeği söylersem yükten kurtulmuş olurum. Onunla konuşmam gerek. Belki gerçeği bilirse bana destek olur. Düzgün yürüyemiyor musun Mahua?
Sorun değil, seni affediyorum. Sen neden sinirlisin? Aslında seninle bir şey konuşmam gerek. Lütfen beni iyi dinle.
Bekle dur, benim de seninle konuşmam gerekiyor. Konuşmam bittikten sonra umarım beni anlarsın.
Bence de, ben de öyle düşünüyorum. Seninle konuşunca beni mutlaka anlayacaksın. Ama ama önce ben, tamam mı?
Hayır hayır, ben konuşacağım, tamam mı? Cesaretimi anca topladım zaten, önce dinle. Bak, hayır hayır lütfen.
Hayır, ben önce ben ben konuşacağım.
Bak,
Beni dinlemek zorundasın Aryan.
hayır, hayır hayır sana söyledim.
Önce ben konuşacağım.
Önce ben konuşacağım Mahua, dinle.
Aa, hayır, sana söyledim. Önce ben konuşacağım.
Hey, senin özelliğin ne?
Şimdi sus ve hemen...
Önce ben konuşacağım.
Lütfen, lütfen ben konuşacağım.
Önce ben konuşacağım.
Dinle beni.
Beni dinler misin lütfen?
Hayır, öncelik benim, o yüzden ben konuşacağım diyorum ama...
Önce ben konuşacağım. Lütfen.
Hayır, asıl ben konuşacağım.
Ne oldu komiser? Neden geç geldiniz?
Bay Aryan, sizi tutukluyorum.
Hey, durun, ne yapıyorsunuz? Bence bu çok yanlış.
Bu ne saygısızlık böyle? Beni nasıl tutuklarsınız?
Hey komiser! Sen ne cüretle benim oğluma kelepçe takarsın ha?
Suçu ne peki? Benim oğlumu hapse atamazsınız. Çünkü o da bir polis memuru.
Sizin oğlunuzun rüşvet aldığına dair bilgi aldık.
Ama bu çok saçma. Bence evime gelmeden de bunu bana sorabilirdiniz, öyle değil mi? Peki o para nerede?
Onu bulacağız. Hey, gidin ve arayın.
A- a- ama...
Hey, ne yaptığını sanıyorsun sen ha?
Sakin olun. Yakında göreceksiniz.
Komiser, gelip Bay Garcal'ın evini arayın. Merak etmeyin, para bu evde.
Yaptığım bu şey Aryan ve Mahua'yı bir süreliğine ayrı tutacaktır. O zamana kadar da bir şeyler planlamak için zamanım olacak. Ondan sonra da Mahua ve Aryan sonsuza dek birbirlerinden ayrılacak.
Komiser bakın.
Efendim şuna bir bakın.
Süleyka hırsız yakalandı.
Aryan Mişra, rüşvet almaya utanmıyor musun? Sen ve senin gibiler bu üniformanın yüz karasısınız. Hepsini tutuklayın.
Hey komiser! Sen delirdin mi ha? Bunu yapamazsın. Hayır, hayır yapamaz.
Hey,
Ama bu haksızlık.
Sakın karıma elini sürmeye kalkma.
bırakın onu. Geri çekil. Sakın ona dokunma. Bakın komiser. Bunda babamın ve amcamın hiçbir suçu yok. Bunların hepsi benim hatam. Lütfen beni tutuklayın. Bu arada evimizde bu paranın olduğunu size kim söyledi komiser?
Mahua söyledi. Onun kim olduğunu biliyorsun, öyle değil mi?
Evet biliyorum. Bunu iyi biliyorum. Çünkü Bay Garcal benim kayınpederim. Benim adım Mahua. Bay Garcal'ın gelini ve oğlu Aryan'ın karısıyım.
Mahua bir vatandaş olarak görevini yaptı. Sağ ol Mahua.
Neler diyorsunuz? Neden bana iftira atıyorsunuz? Ben hiç sizi aramadım komiser bey.
Ne cüretle karakolu arayıp bizi şikayet edersin ha?
Sakın anne. Bir daha asla Mahua'ya el kaldırmayacaksın. Eğer bir hata varsa cezasını çekecektir.
Karın seni hapse gönderiyor ve sen onu savunuyorsun, öyle mi?
Ne olursa olsun Mahua'ya bir şey yapmayacaksın. Eğer bu evde yanlış bir şeyler varsa o zaman cezası da olacak.
Aryan, ben kimseyi aramadım. Lütfen inan bana.
Benim sana olan inancım tam Mahua.
Beni tutuklayın komiser. Bu işte ailemden herhangi birinin parmağı yok. Beni tutuklayın lütfen.
Üzgünüm Aryan. Bunu asla yapamam. Kuralları sen de biliyorsun. Bu ikisini tutuklamak zorundayım. Onları tutuklayın.
Hayır.
Geri çekil.
Hey, hey, hey.
Dur. Dur.
Hmm.
Baba ne yapıyorsun sen? Baba bırak onu.
Geri çekil oğlum. Bu oyuna bir son vereceğim. Çünkü benim adım Garcal. Eğer istersem sizi burada öldürürüm. Anladın mı?
Baba dur. Bırak. Bırak şunu. Hayır. Neden sürekli bağırıp duruyorsun ha? Bir hata yaptın. Bunun da bir cezası olmalı. Lütfen anlamaya çalış.
Şuna bakın. Bu çocuk şimdiden karısının kölesi olmuş bile.
Aryan sen delirdin mi? Yarın bizim için çok önemli bir gün. Tarlayı sürmeye başlayacağız. Bunun için tören yapacağız. Hayır hayır. Sizinle gelmeyeceğiz.
Bakın Bay Garcal, bu bir suç ve buradaki suçlu da sizsiniz. O yüzden benimle birlikte gelmek zorundasınız. Bir suç işlediniz. Bunun için cezalandırılacaksınız. Lütfen zorluk çıkarmayın. İfadenizi almam gerekiyor. Hadi.
Hey! Abimle böyle yüksek sesle konuşma.
Sakın bana dokunma. Benden uzak dur. Ben giderim. Mahua, dikkatli olsan iyi olur. Sana olan borcumu ödemek için çok yakında geri geleceğim. Hadi gel Pramod, gidelim.
Bırak, dokunma bana.
Hadi.
Bırak!
Aryan, sakın endişelenme. Sakin ol, düşünme. Çünkü ben senin hep yanındayım.
Sen beni merak etme. Bana bir şey olmayacak. Kendine iyi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.